Bu hafta size yine ilginç bir konseptle geldim. üç farklı platformdan yirmi altı oyuna bakacağız. Ve hem fiyatların farklılıklarını öğreneceğiz, hem de hangi platformda daha uygun olmuş onu gözlemleyebileceğiz. Bu sefer zamlanmadan önce oyun alırken daha avantajlı olabiliriz diye düşündüm. Şimdilik videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Oyunda Marvel evreninden kahramanlar ve Capcom'un video oyunlarından karakterler çeşitli arenalarda birbirleriyle mücadele ediyorlar. Oyun hızlı tempolu ve aksiyon dolu dövüş mekanikleri üzerine kuruludur. Her karakterin kendine özgü yetenekleri, özel karakterleri ve komboları vardır. Bu özelliklerin yanı sıra takımınızı oluştururken farklı karakterler arasında stratejik kombinasyonlar yapabilirsiniz. Şu anda kırk bir virgül elli dokuz T L. Oyunda ölümcül bir suikastçı olan Talion'u kontrol ediyorsun ve Orta Dünyayı Sauron'un ordularından kurtarmaya çalışıyorsun. Oyunun temelinde savaş ve keşif yer alır. Oyuncular Orta Dünya'nın geniş ve açık dünyasını keşfederek farklı bölgelerde görevlerini tamamlarlar. Bu görevler arasında düşmanın kampını ele geçirme, kayıp eşyaları bulma ve müttefikleri kazanma gibi çeşitli aktiviteler de bulunur. Şu anda otuz iki virgül seksen bir T L. Oyunda bir gezegenin yüzeyine inerek farklı türde canlıları, bitkileri ve doğal kaynakları keşfederken uzay gemisiyle farklı galaksiler arasında seyahat edebilirsin. Oyunun en dikkat çekici özelliği prosedürel olarak oluşturulmuş bir evrene sahip olmasıdır. Yani her gezegen, her yıldız sistemi ve her galaksiyi rastgele oluşturan bir algoritma kullanılarak yaratılmıştır. Bu da sonsuz bir keşif potansiyeline sahip olduğunun anlamına gelir. Şu anda seksen beş T L. Oyunda sevimli bir karakter olan Ori'yi kontrol ediyorsun ve sihirli bir dünyada maceraya atılıyorsun. Oyunun odak noktası keşif ve bulmaca çözmektir. Farklı bölgelere ilerleyerek gizemli ormanların, mağaraların ve diğer çevrelerin derinliklerine dalarak çeşitli zorluklarla karşılaşırsın. Yol boyunca yeteneklerini geliştirir ve yeni güçler kazanırsın. Bu da ilerlemeni sağlar. Şu anda doksan dokuz T L. Oyunda oyuncular modern savaş uçaklarını kontrol eder ve heyecan verici bir hava muharebelerine katılırlar. Oyunun temelinde çeşitli görevleri tamamlama ve düşman hedeflerini yok etme yer alır. Görevler arasında hava üstünlüğü savaşları, bombardıman operasyonları ve casusluk görevleri gibi çeşitli türler bulunur. Şu anda yetmiş bir virgül yirmi beş T L. Oyun oyuncuları fantastik bir dünyada çeşitli görevleri tamamlamaya ve yeni alanları açmak için öğeler bulmaya davet eder. Oyunun baş karakteri olan Ravenlok, garip yaratıkları kötü kraliçeden kurtarmak için seçilmiştir. Şu anda yetmiş bir virgül yirmi beş T L.
Oyunda oyuncular genellikle belirli bir haritada birbirleriyle karşı karşıya gelirler. Bu haritalar genellikle çeşitli alanları ve gizli noktaları içerir. İlk olarak oyuncular haritayı araştırarak düşman oyuncularını bulmak için etraflarını keşfederler. Bu aşamada oyuncular silahlarını toplarlar, taktiksel avantajlar elde ederler ve düşman pozisyonlarını tespit ederler. Ardından oyuncular buldukları düşmanları yok etmek için harekete geçerler. Bu nişan alma, ateş etme, stratejik konum alma ve takım çalışması gibi becerilerin kullanılmasını gerektirir. Oyuncular düşmanları etkisiz hale getirerek veya belirli hedefleri yok ederek puan kazanırlar. Şu anda elli altı virgül yirmi beş T L. Oyun cyberpunk tarzı bir distopyanın içinde geçer. Ana karakter gizemli bir ses tarafından yönlendirilen bir kiralık katildir. Oyuncular karanlık ve tehlikeli bir şehirde görevleri tamamlamak için çeşitli silahlar ve yeteneklerle donatılmıştır. Bu görevler genellikle düşmanları yok etmeyi, hedefleri korumayı veya bilgi toplamayı içerir. Oyunun öne çıkan özelliklerinden biri hızlı ve akıcı dövüş mekaniğidir. Oyuncular silahları ve yetenek- yeteneklerini kullanarak düşmanlarla çarpışırken reflekslerini test ederler. Şu anda elli altı virgül yirmi beş T L. Oyunda oyuncular genellikle çeşitli görevlerde görev alır ve bu görevler sırasında düşmanlarla savaşır veya bulmacaları çözerler. Ayrıca oyuncuların hikaye ilerledikçe karakterler arasındaki ilişkileri geliştirebilecekleri ve hikaye üzerindeki seçimlerin sonuçlarını etkileyebilecekleri çeşitli diyalog seçenekleri de bulunur. Şu anda elli dokuz virgül seksen T L. Oyuncular bir uzay mühendisi olarak bir gezegende veya asteroid kuşağında başlarlar. İlk olarak oyuncuların temel ihtiyaçlarını karşılamak için bir yaşam alanı inşa etmeleri ve oksijen, su ve enerji gibi kaynakları sağlamaları gerekir. Daha sonra oyuncular genellikle kaynakları toplamak ve işlemek için çeşitli madencilik araçları ve madencilik gemileri inşa ederler. Bu kaynaklar daha büyük ve karmaşık yapılar inşa etmek için kullanılır. Oyunda ayrıca uzay gemileri inşa etme ve bunları uzaya fırlatma yeteneği de vardır. Bu gemiler genellikle keşif, ticaret ve savaş amaçlı için de kullanılır. Şu anda elli altı virgül yirmi beş T L. Oyuna ana karakter Stella olarak başlarız. Stella'nın görevi ölen ruhları ölümden sonra yolculukları için hazırlamaktır. Bu onların son isteklerini yerine getirmek, kişisel hikayelerini dinlemek ve onları eşlik etmek anlamına gelir. Oyunun temel mekaniği adalar arasında seyahat etmeyi ve çeşitli görevleri yerine getirmeyi içerir. Bu görevler genellikle diğer ruhların ihtiyaçlarını karşılamak, tarım yapmak, balık tutmak, madencilik yapmak ve yapı malzemelerini toplamak gibi aktiviteleri içerir. Bununla birlikte aynı zamanda oyunculara karakterler arasında ilişkileri geliştirmek için bolca fırsat sunan oyuncular diğer ruhlara sohbet edebilir, onların hikayelerini öğrenebilir ve onlarla kişisel bağlar kurabilirler. elli sekiz virgül doksan dokuz T L. Ayrıca Subnautica oyunlarında bu fiyattan bakabilirsiniz. Below Zero dondurucu denizlerde hayatta kalmayı içerirken Subnautica diğer oyunu yani okyanuslarda hayatta kalmayı içeriyor. İkisine birden bakabilirsiniz.
Oyun bir adamın aynı on iki dakikalık zaman döngüsünde hapis kaldığı bir konuyu alır. Oyuncular bir çift olarak oyuna başlarlar ve karakterlerin evlerinde aynı on iki dakikalık zaman diliminde yaşanan olayları keşfederler. Ana karakter her şeyin nasıl tekrar tekrar gerçekleştiğini anlamaya çalışırken oyuncular da bu olayları çözmeye ve çeşitli sonuçlara yol açacak kararlar vermeye çalışırlar. Şu anda yetmiş bir virgül yirmi beş T L. Viking mitolojisinden esinlenerek geliştirilmiş bir hayatta kalma keşif oyunudur. Oyuncular efsanevi bir Viking cenneti olan Valheim'a düşen bir savaşçı olarak oyuna başlarlar. Oyun oyuncuların çeşitli doğal kaynaklarını toplamaları, yiyecekler yetiştirmeleri, silahları ve zırhları yapmaları ve geniş bir dünyayı keşfetmeleri gereken açık bir dünyada geçer. Bu sırada oyuncular tehlikeli yaratıklarla savaşmak ve zorlu çevresel koşullarla başa çıkmak zorundadırlar. Valheim ayrıca birlikte oynamaya odaklanan çok oyunculu bir deneyim de sunar. Şu anda yüz T L. Oyun, oyuncuların bir dizi rastgele oluşturulmuş düşmanlarla savaşarak, yeteneklerini geliştirerek ve güçlü eşyaları toplayarak hayatta kalmaya çalıştığı hızlı tempolu mermi cehennemi bir oyundur. Her oyun oturumu oyuncuların karşılaşacakları düşmanların ve eşyaların farklı kombinasyonlarına dayanır. Şu anda kırk beş T L. Oyun genellikle bir savaş alanında geçer ve oyuncular birbirlerini yok etmek için çeşitli silahlar ve taktikler kullanırlar. Her oyuncunun hedefi diğer solucanları yok etmek ve son hayatta kalan olmaktır. Çok oyunculu oyunu da vardır. Şu anda yirmi bir virgül seksen T L. Choo Choo Charles oldukça benzersiz ve tüyler ürpertici bir hayatta kalma korku oyunudur. Oyunda terk edilmiş bir adada sıkışıp kalmışsın ve seni sürekli takip eden devasa bir örümcek tren olan Charles'ten kaçmaya çalışıyorsun. Charles kırmızı renkli ve uzun bacaklı ürkütücü bir yaratık. Oyuncu olarak bir trenin kontrolünü ele alıyorsun. Bu tren senin hem ulaşım aracın hem de savunma hattın. Treni geliştirerek hızını, zırhını ve silahlarını artırabiliyorsun. Adanın etrafında dolaşarak çeşitli görevleri tamamlaman, kaynak toplaman ve Charles'e karşı savunmanı güçlendirmen gerekiyor. Şu anda elli altı virgül yirmi beş T L. Oyunun temelinde aksiyon ve dövüş var. Her karakterin kendine özgü yetenekleri ve dövüş tarzı bulunuyor. Düşmanlarına karşı saldırılar yaparak, savunma hamleleriyle kendini koruyarak ve özel yeteneklerini kullanarak savaşman gerekiyor. Keşfetmen gereken birçok farklı bölge ve karşılaşman gereken çok sayıda güçlü düşman var. Görevleri tamamlayarak ve düşmanları yenerek yeni ekipmanlar ve yeni yetenekler kazanabiliyorsun. Oyun grafikleri oldukça etkileyici ve savaş sahneleri dinamik. Bu da seni oyunun içine çekiyor. Şu anda seksen beş T L.
Oyunda ölümsüz bir savaşçı olan Sorun olarak oynuyorsun ve amacın ölümsüzlüğün sırrını çözmek. Yolculuğun boyunca güçlü düşmanlarla ve devasa bosslarla savaşman gerekiyor. Oyunun dünyası gotik ve karanlık bir atmosfere sahip. Farklı bölgelere giderek çeşitli yaratıklarla ve düşmanlarla mücadele ediyorsun. Oyun ilerledikçe yeni yetenekler kazanabiliyor ve karakterini geliştirebiliyorsun. Aynı zamanda kullanabileceğin birçok farklı silah ve ekipman var. Bu da oyunun tarzını kişiselleştirmeni sağlıyor. Şu anda elli altı virgül yirmi beş T L. Oyunda uzay madenciliği yapan cüceler olarak tehlikeli ve yabancı gezegenlerde maden çıkarmak için görevlere çıkıyorsun. Bu gezegenlerde derin mağaralara dalarak değerli mineralleri toplaman ve aynı zamanda düşman yaratıklardan sağ çıkman gerekiyor. Oyun dört oyuncuya kadar kooperatif modda oynanabiliyor. Bu da arkadaşlarınla birlikte oynamanı oldukça eğlenceli hale getiriyor. Her oyuncu kendine has yetenekleri ve ekipmanları olan dört farklı sınıftan birini seçebilir. Mühendis, silahşör, keşifçi ve matkapçı. Bu sınıflardan her biri takımı hayatta kalma ve görevleri tamamlama şansını arttıran farklı yetenekler de sunuyor. Şu anda elli T L. dört beş hız ve heyecan dolu görsel olarak etkileyici bir off-road yarış oyunu. Yarışmayı sevenler için birebir. Şu anda elli bir T L. Galacticare uzayda geçen bir strateji ve yönetim oyunudur. Oyunda galaksinin dört bir yanındaki hastaneleri yönetiyorsun. Amacın çeşitli uzay türlerinden hastaları tedavi etmek ve hastanelerini ve verimli şekilde işletmek. Şu anda seksen beş T L. Oyunda gizemli ve karanlık bir yeraltı dünyasını keşfeden küçük sessiz bir savaşçı olan Hollow Knight'ı kontrol ediyorsunuz. Oyunun dünyası Hallownest adı verilen büyük ve karmaşık bir yeraltı krallığında geçiyor. Burada keşfetmen gereken birçok farklı bölge, çözmen gereken bulmacalar ve savaşman gereken çeşitli düşmanlar var. Her bölge benzersizdir ve kendi hikayesi, yaratıkları ve sırları vardır. Şu anda doksan altı virgül elli T L. Oyunda eski ve bakımsız evleri satın alarak onları yeniliyor ve dekore ediyorsun ve daha yüksek bir fiyata satmaya çalışıyorsun. Başlangıçta elinde sadece temel araçlar var ve yavaş yavaş bu araçları kullanarak evini temizleyip onarıyorsun. Duvarları boyamak, fayans döşemek, elektrik tesisatı onarmak gibi işleri yapıyorsun. Her işi tamamladıkça ve evleri sattıkça kazandığın parayla daha büyük projelere girebiliyor ve daha iyi ekipmanlar satın alabiliyorsun. Şu anda yetmiş iki virgül yirmi sekiz T L. Oyunda çeşitli gezegenlere koloniler kurarak bu gezegenleri keşfetmen, yerleşim yerlerini inşa etmen ve kaynakları yönetmen gerekiyor. Başlangıçta boş bir gezegene iniş yapıyorsun ve burada bir koloni kurmaya başlıyorsun. İlk olarak enerji üretmek, gıda sağlamak ve temel yapı ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli yapılar inşa ediyorsun. Bu yapılar sayesinde koloni büyüyor ve gelişiyor. Şu anda seksen dört virgül sıfır sekiz T L.
Toplamda yirmi altı oyunu değerlendirmiş olduk. Her videoda yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Eğer beni bin abone yolunda desteklemek istiyorsan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, fikrinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer isterseniz videonun sonunda videolardan izleyebilirsiniz. yüz yirmi altı oyunlu indirim videosu da yapmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.